Oy.
Korkmadın mı oğlum hiç?
Aa, sen olsan korkardın yani.
Yo, kork korkmazdım.
Yani bir ufak bir tırsma geldi.
Helal olsun kankama ya.
Sen olmasan zor bulurduk ama izlerini.
Ama cesaret iyidir bak, tok tutar.
Hakikaten ya, biz nasıl unuttuk? Sen aç mısın?
Ama bir an sormayacaksınız sandım ya. Ölüyorum açlıktan.
Hadi çocuklar, hadi siz de siz de çok yoruldunuz. Gidin bir an önce dinlenin. Hadi bir kendinize gelin.
Öpeyim hocam.
Teşekkür ederim. Hadi.
Hocam paranız düştü. Paranızı düşürdünüz.
Ha yok, benden düşmedi o.
Siz düşürdünüz hocam, gördüm.
Yok yok, benden değil ya. Bazen böyle rızık bulanındır işte. Ne güzel, gidin karnınızı doyurun, yiyin.
Hocam ben bu numarayı bir yerden hatırlıyorum.
Okula yeni iki öğretmen gelecekmiş. Bir matematikçi, bir rehberlik.
Arif Hoca'ya yeni kurbanlar lazım. Acıdım lan şimdiden.
Ücretini göndermeyen, üstüne alamayan.
Sende para var mı?
Anca dolmuşa sende yok mu?
Zırnık yok, sende var sandım.
Yeminle yok. Bekir abi haftalığını vermiyor mu?
Neye yetiyor ki? Neyse gargaraya gelir şimdi.
Ücretini gönderemeyen bir zahmet elden ele beyler.
Delikanlı.
Buyur abi.
Paranı düşürdün galiba.
Sağ ol abi. Oğlum Hızır yanımızda lan. Yere on lira düşmüş. Şuradaki abi de benim sandım.
Az ballı değil.
Abi şuradan bir öğrenci uzatır mısın?
Gel. Hadi bakalım. Şimdi dersleri aksatmak yok ha. Sınav maratonu aynı şekilde devam ediyor.
Hocam ya ne alaka şimdi sınav? Hocam, Hocam bu durumda da mı sınav ya?
Öyle yok işte. Ha, tamam. Hadi Irmak ablanız iyileşince ne yapacaksınız? Biz sınavdan çaktık mı diyeceksiniz. Çok üzülür bak. Hadi bakalım, hadi. Göreyim sizi. Hepiniz iyi bir yerlere yerleşeceksiniz. Biz de bunu göreceğiz, tamam mı?
Parayı bilerek hatta. Açım dediğini mi duydu acaba?
Oğlum hatırlasana Cimri Hızır.
Delikanlı.
Buyur abi.
Paranın üstünü alabilir miyim?
Ne?
Bak ben altı yüz elli yediye tabi öğretmen maaşıyla geçinen bir Hızır'ım. Şimdi başka bir gün, başka bir dolmuşta, başka bir parası çıkışmayanla karşılaşırsa bu Hızır ne yapsın? İhtiyacını gördün sen. Öyle değil mi? Belki o para üstüne başkasının ihtiyacı olur ha? O yüzden alayım ben şimdi parayı. Hızır'ı boş çevirmediğin için sağ ol.
Ne diyor?
Hızır'ın cimrisine denk geldik.
Ne?
Yürü yürü.
Aa, evet ya, babasının oğlu işte.
Ya Arif Hoca ya. Hissi kablel vuku oldu kesin.
O mevzu başka. Döner.
Ben tantuni diyorum.
Tantuni ben de yerim. Asu yer misin tantuni?
Ben babamı bekleyeceğim, siz gidin.
Yersin tantuni.
Sonra gelirim hadi. Hadi hadi hadi.
Peki görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi.